Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kararlılık, cesaret, güç. Evet, çok önemli gerçekten de bu yaşamda ilerlememiz için, hedeflerimize ulaşmamız için, başarmamız ve kendimizi gerçekleştirmemiz için gerçekten de önemli. Hep söylediğim gibi mezarlar vazgeçenlerle dolu ve başarılı olanlara baktığımızda onlar asla vazgeçmeyenler. Defalarca deneyip belki en sonunda başarılı olanlar. Bu sebeple kararlılık, güç önemli. Ve bu da karın çakramızla alakalı. Manipura çakra, karın çakrası, güneş sinir ağı. Evet, tam da bu bölge. Bu bölgede hayati organlar var. Dalak, pankreas, mide, bağırsak. Evet, hayati organlar var burada ve bu bölgeye uzak doğular Hara bölgesi adını vermiş. Harakiri yaparlar hatırlarsanız. Ee, onlar kendi inançlarına göre ve önce bıçağı buraya saplarlar. Yani başlarını kesmezler. Onlar için bedenin merkezi çünkü bu bölgedir. Hara bölgesidir. Kararlılığı, gücü ifade ediyor, tutkuyu ifade ediyor. Hangi tutku? Yaşama olan tutkun. Bir şeyi gerçekten yapmak için mi yapıyorsun? Yoksa gerçekten kararlı, içindeki o ateşle, o tutkuyla mı yapıyorsun? Bu çok önemli. Ee, başarılı olan insanlara baktığımızda da zaten bu kararlılıklarını görmekteyiz. Her zaman olduğu gibi yorumlarda güzel geri bildirimlerinizi görmek istiyorum sevgili dostlar. Ve lütfen bildirim zilini açmayı da unutmayınız. Bunu da tekrar hatırlatmak istedim. Bugünkü meditasyonumuzu yine her zaman olduğu gibi kurucusu olduğum Aton Bilgi Enerji ve Dengeleme Sistemi eşliğinde yapacağız. Öncelikle karın çakrasını tıkayan, zayıflatan duygulara ineceğiz. Sonrasında da bu çakrayı altın ışıkla, aton enerjisiyle güçlendireceğiz. Ve sizler daha sonrasında ne zaman ihtiyaç duyarsanız bu kısa videoyu, meditasyonu yaptığınızda bu kararlılığı, gücü hissedeceksiniz. Hep söylüyorum, yine söyleyeyim. Hazırladığım videolar her zaman izlenebilecek videolardır. Enerji her zaman çalışır. Anda enerji çalışır. Her ihtiyacınız olduğu zaman izleyebilirsiniz. Evet, o zaman gelin isterseniz karın çakrasını tıkayan duygulara inelim. Nedir bunlar? Değersizlik, yetersizlik duygusu ki bu mükemmeliyetçilikle de ilgilidir. Mükemmeliyetçi insanlara baktığınızda <coughs> Aslında onlar kendi işlerinde yetersiz hisseden insanlardır. Bir şeyi iyi yapmaya çalışmak güzel. Ama hep kendini yeteri kadar iyi hissetmeyen ve gelecekte mükemmel olacağını düşünenlerden bahsediyorum. İşte bu mükemmeliyetçilik hastalığıdır ve bu bizim gerçekten de işimizde, yaptığımız işte başarılı olmamızı engeller. Daha çok hata yapmamıza sebep olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü mükemmeliyetçi insanların derinlerde hata yapma ve başarısızlık korkusu vardır. Yeteri kadar iyi değilim benliği karın bölgesine çöreklenmiştir ve o bölgeyi bloke etmiştir. Evet, değersizlik, yetersizlik duygusu, öfke, bastırılmış öfke. Neden bastırıyoruz? İyi insan olmaya çalışıyoruz. Aman kimseyi incitmeyeyim deyip kendi içimize öfkeyi atıyoruz. Kendimizi kırıyoruz, kendimizi incitiyoruz, kendi kul hakkımıza giriyoruz. Bununla ilgili çok sık konuşuyorum ama ne kadar konuşsam azdır. Gerçekten de en çok gördüğüm dengesizliklerden biri. Ben iyi insan olayım, ben iyi olayım da tepkimi belli etmeyeyim, sınırlarımı koymayayım, onlar benim alanımı işgal etsinler. İşte o zaman kendi kul hakkımıza giriyoruz. Ee, ve sonra kendimizi acıyoruz, başkalarına öfkeleniyoruz. Bu kısır döngü devam ediyor. Ve işin daha kötü tarafı hastalıklar da oluşmaya başlıyor. Çok iyi insandı, kanser oldu, anlamadık. Evet, anlaşılmayacak bir şey yok. Çok iyi insan olduğu için kanser oldu. Evet. Dışarıya karşı iyi insan kimliği, herkese hoşgörülü davranmaya çalışıp kendini cezalandıran, o duyguları, üzüntüyü, haksızlığı, öfkeyi içinde bastıran bir kimlik. Organlar ciddi şekilde zarar gördü ve e, yılların birikimiyle maalesef kanser oldu ve bedenini bıraktı, öldü. Ee, evet, bunu yapmamalıyız. Denge çok önemli sevgili dostlar. Kul hakkımıza girmemeliyiz. Yeri geldiğinde koskoca bir hayır demek de işin içinde önemli. Hayır, ben bunu tercih etmiyorum. Evet, sınır koymak da çok önemli. Şimdi gelin isterseniz karın bölgesini tıkayan duyguları aton enerjisiyle arındırdıktan sonra bu bölgeyi güçlendirelim ve siz hızlı bir şekilde kararlılığı, gücü, cesareti karın bölgenizde ve özellikle tüm bedeninizde, tüm varlığınızda hissedin. Evet, her zaman olduğu gibi rahat bir şekilde oturuyoruz. Gözlerimiz kapalı, omurgamız dik ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyoruz. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Her nefes seni rahatlatıyor, gevşetiyor. Zihnine gelen düşünceleri sadece izle. Düşünceler geliyor, farkındasın.
Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Sen sadece izle. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin. Ve giderek derinleşmektesin. Ve şimdi daha da derinleşmek için burundan nefes alışverişini saymaya başlıyorsun. Burundan ona kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. Burundan ona kadar say, nefes al ve nefes ver. Giderek derinleşmektesin. Duygularınla, bedeninle tam bir bağlantı sağlamaktasın ve nefes alışverişini saymaya devam ediyorsun. Ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve şimdi nefes alışverişini saymayı bırakmanı istiyorum. Saymayı bırak, burun nefeslerine devam et. Burundan derin nefesler alıp vermeye devam et. Avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin diyoruz. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Amin. Atalaon. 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 Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve özellikle karın bölgesinde yoğunlaşıyor. Karın çakrası. Karın çakrasında bloke olmuş, orayı tıkayan, zayıflatan duygular ve o duyguların frekansı, enerjisi hızlı bir şekilde açığa çıkıyor. Hazımsızlık, Aynı yediğin yemeklerden nasıl hazımsızlık oluyorsa yaşadıklarından da sana yapılanlardan da arta kalan duygular, öfke, üzüntü, kırgınlık, haksızlığa uğramışlık. Kendine de kızgınlık belki. Neden buna izin verdim? Bile bile lades dedim. Neden bana bunların yapılmasına izin verdim? Neden hayır diyemedim? Evet, bu duygular açığa çıkmakta. Yalnızlık ve boşluk duygusu, yaşamın anlamsızlığı, tutkusuzluk. Her ne yapıyorsan içinde tutku ve enerji olmadan yapmak. Cansızlık. Evet, bırak çıksın. Atalaon. Ağızdan derin nefesler alıp ver. Bırak çözülsün duygular. Harika. Karın bölgesinin boşaldığını hisset. Hafiflediğini hisset. Rahatladığını hisset. Çünkü birazdan karın bölgesi güçle, kararlılıkla, cesaretle dolacak. Onaylanma ihtiyacını bırak. Şüpheyi bırak. Hata yapma korkusunu bırak. Evet, karın bölgesi rahatlıyor. Çok güzel. Ve şimdi karın bölgesinin dolmaya başladığını hisset. Altın ışığın yoğunluğunu hisset. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Atalaont, Atalaont. Karın bölgesinin adeta enerjiyle dolduğunu hisset ve dolmakta. Kararlılığı, gücü ve cesareti hisset. Kararlılıkla yolunda ilerlediğini hisset. Ne istediğini bilmektesin ve kararlılıkla yolunda ilerlemektesin. Evet, enerji tüm bedeninde çalışmakta. Ne zaman kararlılığa, cesarete ve güce ihtiyaç duyarsan bu meditasyonu yap ve sonucunu anında gör. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.